Mehmet Bey, siz biraz tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz. Ee, Mehmet Siyahkoç ben, aslen Mardinliyim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Ee, firmamız hakkında da onunla ilgili bilgi vereyim.
Firmanız hakkında bilgi sahibi olalım.
Firmamız iki bin on beş yılında kuruldu. Ee, iki bin on beş yılından beri Antalya'da otomotiv sektöründe araç kiralama ve V I P transfer sektöründe hizmet vermekteyiz firmamızda.
Ee, virüs sonrası otomotiv sektörü nasıl etkilendi sizce? Sizi de olumsuz yönde etkiledi mi?
Tabii ki bu çok e, olumsuz etkilendi. Çünkü e, otomotiv sektörü araç, araç alım satım işleri komple zaten durdu şu anda. E, bir de e, bu şehirlere giriş çıkışlar kapatıldığı için bizi bayağı bir olumsuz etkiledi bu noktada.
Peki araba hijyeninin önemi nedir sizce?
Yani bu Covid on dokuz başladığından beri araç hijyeni artık daha çok önemli hale gelmiş oldu bizler için ve insanlarımız için. Biz de bu noktada gerekli olan her türlü tedbirimizi alıyoruz. Yani araçlarımızın, gelen araçların komple detay temizlik olsun, dezenfekte işlemi olsun, onu yapıyoruz.
Ee, peki Covid on dokuz sonrası bu sektörden beklentileriniz neler?
Sektör çok iyi şekilde açılacak. Çünkü şu anda e, sıfır araç üretimi e, durduğu için e, insanlar tekrar daha çok ikinci ele yansıyacak. Bu harekete yansıyacak e, piyasaya. Bu daha iyi olacak.